ben böyle olmamalıydım. İsmini duyunca boynum düşmeliydi omuzuma. İçime bir ateş düşmeliydi. Ayaklarım feri kesilmeliydi. Kendimden geçmeliydim sonra. Adını sayıklamalıydım. Adımı unuttuğumda. Ama bunu kimse duymamalıydı. Seni mahşere kadar saklamalıydım. Ben böyle olmamalıydım. Nisan akşamlarını ıslatırken yağmur, Bahar şarkılarını söylerken karanlığa, Çalan her kapıya sensin diye koşmalıydım. Ayak sesleri gelmeliydi uzaktan. Ben hep sana yormalıydım. Gece yıldızlarını serpince göğe Seni görmek için uyumalıydım Şarkılar kime söylenirse söylensin Sana diye dinlemeliydim Türküler dolmalıydı odama Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım deyince bir ses Selvi boylu yar sen olmalıydın Kömür gözlüm ateşine düşeli Senin için söylenmiş söz olmalıydı bir mey yokluğunu ağlamalıydı delice. Bir keman incecik çığlık olmalıydı. Ama bunu kimse bilmemeliydi. Seni mahşere kadar saklamalıydım. Böyle olmamalıydım. Kelimeler taifi taşıyınca kulaklarıma, daha yüzüme çarpmadan taif rüzgarı, taşların izi çıkmalıydı yüzüme. Uhud alınırken işlerime sızı düşmeliydi. Haremde bir ikindi vakti kem gözler çevrilince sana ve vefasız eller uzanınca yakana. İçim daralmalı, nefesim kesilmeliydi. Sen ötelere hazırlanırken, öteler senin için süslenirken, son kez baktığım pencerede hayal edip seni perdenin son kez kapanması gibi kapanmalıydı gözlerim. Sonra içime doğru gerilip Seni bize lütfedenin ismini haykırıp Allah deyip düşmeliydim yere Ama bunu kimse bilmemeliydi Seni mahşere kadar saklamalıydım Ve mahşer günü uzaktan seni seyretsem Sana yakın olmak için can atsam Beni engelleseler Sen kim, yakınlık kim deseler ben ağlamaktan konuşamasam Gözlerini çevirsen bana Benim cennetim Bana bakan gözlerindir Desen ve tebessüm etsen Ama bunu kimse görmesen Seni ebede kadar saklasam